Düğün sezonu geldi. Mezun da oluyoruz. Tabii ki abiyeye ihtiyacımız var. Aşkım sana üç tane abiye önerisiyle geldim. İnan bana çok uygun fiyatlı olan da var. Hop ilkini deneyip geliyorum. Aşklarım bu Trendyol Milla'nın bir elbisesi. Üçü de o kadar güzel ki birbirinden ayırt edemiyorum ama buna galiba bir tık daha aşık olabilirim. Şöyle bir sırt dekoltesi var. Önünde de yine böyle bir dekolte var ama şuradaki ip sayesinde herhangi bir açılma sorunu yaşamıyorsunuz. Aşkım diğeri de bu elbise. Diğerinde kendinizi daha böyle dişi hissederken, daha böyle nasıl diyeyim vahşi hissederken bunda birazcık daha böyle soft, daha peri, daha tatlı hissettiğiniz bir elbise olacaktır büyük ihtimalle. Olmaz abla.
Olmaz abla.
Sırt dekoltesi var. Şimdi hep uzun önerdim aşkım. Bir tane de şöyle bir kısa önereyim. Bekle geliyorum. Üzerimde görmüş olduğun elbise benim mezuniyet elbisem. Hatta mezuniyetim bugün. Giyeceğim bugün. <laughs> İnanılmaz. Ne diyebilirim ki? Bu elbise gerçekten inanılmaz bir elbise. Bu üzerindeki payetler şu. Bunlar yani şuna bakın. Videonun başında erik dalı oynuyordum. Şimdi salsa yapıyorum. Yani videonun ve elbisenin çeşitliliğini sen düşün. Elbiselerin linkleri öne çıkanlarımda, açıklamadan da markalara ulaşabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Su içmeyi ve linklerimden elbiseleri almayı unutmayın. Hoşçakalın aşkım. Başarılar bu arada ve bir yastıkta kocayın. Muah!